Hikaye, her sabah kullandığınız ağız gargaralarının aslında cerrahi antiseptik olduğunu biliyor muydunuz? Listerine'in hikayesi, tıbbi bir ürünü evde olmazsa olmaz bir hale getiren hırs, bilim ve parlak pazarlamanın bir öyküsüdür. 1879'da St. Louis, Missouri'ye geri dönelim. İleri görüşlü bir doktor olan Doktor Joseph Lawrence, mikropların birçok hastalığın kökeni olduğuna inanmıştı. Antisepsi öncüsü Joseph Lister'in çalışmalarından ilham alan Lawrence, güçlü bir antiseptik oluşturmaya karar verdi. Eczacı Jordan Wheat Lambert ile birlikte Lawrence, uçucu yağlar, alkol ve su karışımı formüle etti. Doktor Lister'in onuruna buna, Listerine adını verdiler. Başlangıçta Listerine, yaraları temizlemekten bel soğukluğunu tedavi etmeye kadar her şeye yönelik genel bir antiseptik olarak satılıyordu. Evet, doğru duydunuz. Ancak satışlar yavaştı. İnsanlar her şey için bir antiseptiğe ihtiyaç duyduklarına ikna olmadılar. Sorun ürünün etkinliği değil, konumlandırmasıydı. İşte burada pazarlama dehası devreye giriyor. 1920'lerde Listerine'in arkasındaki şirket olan Lambert Pharmaceuticals, stratejisini değiştirdi. Antiseptik özelliklerine odaklanmak yerine, çok daha hassas bir sosyal soruna, kronik halitoza, ağız kokusu, saldırmaya başladılar. Ağız kokusu için bilimsel bir terim kullanarak, sosyal utanç ve romantik reddedilme korkusuyla oynayan reklamlar yarattılar. Bir reklamda, "Sık sık sadıç, ama asla damat" yazıyordu. Diğerleri, "Halitoza dikkat" diye bağırıyordu. Kampanya büyük bir başarıydı. Listerine satışları fırladı. Şirket, daha önce var olmayan bir ihtiyaç yaratmıştı. Ağız kokusunu sadece Listerine'in çözebileceği tıbbi bir sorun haline getirdiler. Listerine'in formülü onlarca yıl boyunca nispeten değişmedi. Ancak şirket, giderek rekabetçi hale gelen bir pazarda alakalı kalmak için yeni tatlar ve formatlar piyasaya sürerek başka yönlerden yenilikler yaptı. Şimdi de efsaneden bahsedelim. Dr. Joseph Lawrence'ın Listerine'i ilk olarak bir yer temizleyici olarak kullanmak istediği yönünde ısrarlı bir söylenti var. Hikaye, güçlü ve dezenfekte edici aromasının bu amaç için ideal hale getirdiğini, ancak şirketin antiseptik olarak potansiyelini fark ederek rotayı değiştirdiğini söylüyor. Doğru mu? Tarihsel kanıtlar hayır olduğunu gösteriyor. Listerine'in yaraların ve yüzeylerin temizlenmesi de dahil olmak üzere birçok ilk kullanımı olduğu doğru olsa da, başlangıçta bir yer temizleyici olarak tasarlandığına dair bir kayıt yok. Bu efsane muhtemelen, ürünü bu amaç için yararlı hale getirebilecek güçlü kokusu ve dezenfekte edici özelliklerinden kaynaklanmıştır. Günümüzde Listerine, Johnson ve Johnson'ın mülkiyetindedir ve dünyanın en çok satan ağız gargaralarından biridir. Kehribar rengi şişesi, karakteristik tadı ve ferah nefes vaadi gezegenin her yerinde tanınmaktadır. Ancak Listerine basit bir ağız gargarasından çok daha fazlasıdır. Bir markanın bilim, akıllı pazarlama ve insanların ihtiyaçları ve korkularıyla bağlantı kurma yeteneği yoluyla kendini ve pazarı nasıl dönüştürebileceğinin bir sembolüdür. Listerine, mütevazı başlangıçlarından bir cerrahi antiseptik olarak ferah nefesin kralı olarak hüküm sürmesine kadar, marka tarihinde silinmez bir iz bırakmıştır.
Çünkü bazen, süpermarket rafındaki basit bir şişenin arkasında, inovasyon, hırs ve dünyayı değiştiren pazarlamanın büyüleyici bir hikayesi vardır. Bu hikayeyi beğendiniz mi? En sevdiğiniz markaların arkasındaki daha fazla sırrı keşfetmek istiyorsanız, abone olun ve hiçbir videoyu kaçırmamak için zil simgesini etkinleştirin. Peki siz, Listerine'in bu karanlık tarafını biliyor muydunuz? Bize yorumunuzu bırakın.